Ekip hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sergen.
Hoş bulduk Sergen'cim.
Nasılsınız?
İyi Sergen, sen nasılsın?
Bomba gibi. Diyeceğim de patladık zaten. O yüzden bomba gibi.
<laughs> Tolga abi sana ağır eleştiriler var.
Aa,
Konya'yı rahat yeneriz dedin. İnsanlar sana güvenip iddia yapmış.
Yani üzüldüm diyeceğim de.
<laughs> Murat abi Gaz.
ben o zaman kaybedenler için diyorum. Kumarda kaybeden aşkta kazanır, aşkta oynasınlar evli değillerse.
Abi güzel başladın, hızını aldın. Devam edelim o zaman. Galatasaray'ı yorumlar mısın?
Öncelikle Galatasaray maçın başından sonuna kadar orta sahayı çok çabuk e, teslim etti. Konyaspor Galatasaray'ı baştan aşağı çok iyi bir şekilde e, çalışmış. Dersini çalıştığını oynadığı oyunla, pas trafiğiyle, blokların yakınlığıyla e, bize gösterdi. Galatasaray eksikler tamam eyvallah ama bu dönemde her takımda bu eksikler olacak. Burada oyuncuların daha sıkı çalışması gerekli. Bunun dışında Galatasaray eğer bu şekilde devam ederse e, hasır altı ettiği bazı sorunlarla yüzleşebilir.
Valla ben e, önce Sayın İsmail Kartal'a helal olsun diyorum. Çünkü üçüncü hafta e, dört bir Beşiktaş'ı yenmişlerdi. sekizinci hafta Kadıköy'de sizi yenmişlerdi. E, sıra bize geldi. E, adam hakikaten helal olsun. Biz de kötüydük bu arada. Yani Konya iyiydi ama biz de kötüydük. E, yani herkes formsuz gözüküyor. Herkes güçsüz. Defans döküldü. Biraz Taylan kıpırdamaya çalıştı ama o da yetmiyor bir yere kadar. Ee, sorunlar fazla, eksikler de fazla. İnşallah bu hafta diyoruz ama yani iki hafta önce e, çok başka şeyler konuşuyorduk Galatasaray hakkında. İki maç kötü olunca çok farklı konuşuyoruz. Bu doğru değil bence. E, her şey bizim elimizde ve daha ligin başı. Çok şeyler değişir. E, o yüzden bekleyip göreceğiz.
Evet, bir sonraki maça geçiyorum. Başakşehir maçıyla başlayalım istersen. Murat abi, Başakşehir maçını yorumlar mısın?
Başakşehir e, Avrupa'nın yorgunluğunu, e, ligin yorgunluğunu, ligin yorgunluğu derken e, adamlar şampiyon oldular, onun tadını bile çıkartamadılar. Hemen UEFA Avrupa Ligi'ydi, onun peşine gittiler Ağustos ayında. Ondan sonra Şampiyonlar Ligi'ydi, lig serüveni de baş, başladı. Ama psikolojik olarak e, çok yorgunlar ve artık bunu çok e, açıkça belli ediyorlar. Bu galibiyet tamam bir özgüven galibiyetidir. E, Başakşehir'i beklemek lazım. Çok kaliteli ama yaş ortalaması yüksek bir e, takım. Ve de sanıyorum takımın içinde gitmek isteyen oyuncular var ve bunlar artık sorun yaratıyorlar.
Yani Başakşehir nihayet bir nefes aldı ama bence şu an futbolcular bile e, maçtan önce, maçtan sonra maçı konuşmuyorlar. E, kendi aralarında e, ne yapacağız, nereye gideceğiz, burada mı kalacağız, kalmalı mıyız? Bence bunu konuşuyorlardır. O yüzden de futbol oynayamıyorlar. E, bu zaten çok net gözüküyor. O yüzden onların hiç kolay değil.
Geçiyorum diğer maça. Trabzonspor Abdullah Avcı ile yirmi e, puana ulaştı. Abdullah Avcı döneminde yirmi puan kazandı. Murat abi.
Yavaş yavaş üstüne koya koya oynamaya devam ediyorlar. Daha önce e, zamana ihtiyaçları olduğunu söylemiştim. Ekuban diye bir gerçek var takımın içinde. Gerçekten bugün Süper Lig'den kimi almak istiyorsunuz takımınıza derseniz gözüm kapalı şu anlık, yani şu periyotluk Ekuban'ı ve e, Visca'yı da söylerim tabii abi, bunu unutmayayım. Ekuban'ı söylerim. E, bunun dışında Göztepe Spor e, hiç mücadele edemedi ilk yarı. Gayet etkisizdi ve çok yavaş kaldı. Yumuşak bir takım görüntüsü çizdi. İkinci yarı biraz kıpırdanır gibi oldu ama bu serseri bir kıpırdanıştı. Trabzonspor Galatasaray maçı dışında bütün oyunları sisteme bağlı olarak oynadı. Dediğim gibi yavaş yavaş Trabzon'u göreceğiz.
Deminki lafım aslında bu lafla, bu maçla alakalı bir şey. Mesela Göztepe bir maçta çok aşırı iyi oynuyor, şaşırtıyor. Bu maçta çok kötülerdi. Ben o yüzden Konya'yı tebrik ederim. Konya her maç standartlarını oynuyor. Göztepe böyle değil. Bazen dip yapıyor, bazen tavan yapıyor. Trabzon'a gelince e, ben Ekuban hakkında evet iyi oyuncu ama hani böyle ilk alacağım oyuncu ben, ben, şu anlık periyot ben yine de ilk başa sokmam.
Şu anlık periyotta dedim abi.
Ama e, Abdullah Avcı iyi gidiyor. Devamını göreceğiz.
Beşiktaş.
Abim başlasın.
Beşiktaş e, şaşırtmaya devam ediyor bizi, hepimizi. Ben bir şey söylemek istiyorum. E, Larin bu maçta şov yaptı. E, ikinci gol. Beşiktaş'ın attığı golde. Top orta saha civarındaydı. Bir top oldu ileri doğru. Larin orada gerideydi ama fırsatçılığını kolladı. E, topu takip etti. Oradan devam etti ve golü attı. Yani o pozisyon bizim Diagne olsaydı o gol olmazdı. İmkansız olmazdı. Yani Larin'in attığı ikinci gol Beşiktaş'ın adına Diagne'nin yerinde olsaydı atma şansı yok, sıfır. Ben aklıma hep Diagne geldi. Yani e, demin de bunu ben unuttum söylemeyi. Diagne biz maçta gol kaçırmıştı. Kafayla boş kaleye. Yani ben kırk üç yaşındayım. seksen üç kiloyum. Bu halde şu an böyle çıkayım oraya golü atardım yani. O boş kale kafaya kaçırdığı gol. Beşiktaş'a helal olsun. Ee, liderliği de aldılar. Bizim maça hazır gözüküyorlar. O maç zaten birçok şey bence belli edecek. Yani onlar bizi yenerse biz iyice geri gideceğiz. Biz onu yenersek herkes yerine geçmiş olacak.
Öncelikle e, olan altı golden önce ben bir şeye dikkat etmek istiyorum. Dikkat çekmek istiyorum. Beşiktaş beş maçtır gol yemiyor. Bu takım savunmasının ne kadar olgulu olduğunu, takımın birbiri için ne kadar iyi oynadığını gösteriyor. Takım tamamen bir kolej havasında mücadele ediyor. Beşiktaş dün e, oyunun bütün gerçeklerini, doğrularını yaptı. Bunları yaparken Rizespor'da işini çok kolaylaştırdı. Oldukça bireysel hatalar yaptı Rize takımı. Gidiş Rize için çok kötü. Dibe doğru gidiyor. Ben Rize için üzgünüm. Rize sevdiğim bir şehir, sevdiğim bir takım. Süper Lig'de olmasını sürekli istediğim bir takım. Belki bu sene için kalırlar ama gelecek için e, çok kötü. Beşiktaş'ta bir Sergen Yalçın gerçeği var. Takımda bir aile havası oluşturdu. Yapması gerekeni yaptı. Taktiksel olarak da çok önemli şeyler veriyor. Dediğim gibi bu maç özelinde Rize Spor işini kolaylaştırdı. Beşiktaş e, evet zorlu birkaç fikstürden çıktı. Başakşehir, Fenerbahçe, Alanya gibi. Şimdi yeni bir zorlu fikstüre giriyor. Bakalım buradan nasıl çıkacak. Rize Spor maçı ölçü değil. Dediğim gibi
Çıkartmayacağız, çıkartmayacağız.
onu bilmiyorum abi. O sizin ikinizin arasındaki bir şey. İki kişinin arasına üçüncü kişi girmez bizde.
Evet, geçiyorum Fenerbahçe'ye.
Ben sözü e, mutlu olan tarafa devredeyim. Sen başla Murat'cığım ya.
Teşekkür ederim. Kasımpaşa maçında özel işlerim nedeniyle yoktum. İki maçı da parça parça konuşarak şey yapayım. Çünkü e, bağlantıları var. Bağlantıları olan iki maç. E, çünkü Fenerbahçe burada bağlantılı bir oyun yapmış ve Erol Bulut takımını her iki maça da çok doğru hazırlamış. Nasıl hazırlamış?
Doğru hazırlamış.
Alanya, Alanya Spor'u düşünelim şimdi ilk etapta. Akşamın maçı Alanya Spor. Kalecisinden başlayarak çok fazla pas yüzdesi olan bir takım ve doğru pasları yapan bir takım. Oyun bloklarını birbirlerine yakın tutan, çapraz pasları ve uzun topları doğru atan bir takım. Burada durdurmayı planlamış. Daha az topla oynayıp daha öz işler yapmayı planlamış ki bu gece anlamında bunu yaptı. Kaçan bir penaltı ve Ferdi'nin yüzde yüz kaçan bir golü var. Pazartesi akşamı da tempolu olacak bir ekibi temposunu düşürttüler. Sadece pazartesi akşamının artısı goller çok doğru yerlerde geldi. Bu akşam için söyleyeceğim e, bir Ozan Tufan gerçeği. Söylentiler var. Umarım bu söylentiler yalandır. Umarım Ozan bırakıp gitmez ama giderse de bu tempoyla Allah yardımcısı olsun. Çok iyi yerleri hak ediyor ve yapacağı da belli. İnşallah sezon sonunu Fenerbahçe'de kupalandırarak gider. Şampiyonluk kupasını kaldırarak. Gönül onu ister. Onun dışında e, Ferdi topu oyuna girdiği dakikalarda çok iyi ileriye doğru taşıdı.
E, Altay çok başarılı işler yaptı. Ama son dakikalarda hocanın yaptığı e, değişiklik, Serdar Aziz hamlesi bence e, yanlıştı. Çünkü çok tempolu bir şekilde paslaşan bir takıma karşı bu yapılmazdı.
Ben seni doğru mu duydum? Yani sen demin dedin ki hani kesmek istemedim, bitsin diye bekledim biraz da. Yani hocanın taktiği doğruydu.
Hoca hazırlanmış diyorum abi.
Alanya'nın paslı doğru hazırlamış dedin yani. Doğru taktik.
Doğru hazırlanmış. Beyin olarak, kafa olarak, düşünce olarak ben mükemmel oynadı demiyorum.
Yani sen bir Fenerbahçe, Fener...
Bak doğru oyna, oynadı demiyorum.
Bana demek istemedim. Senin taktik doğru mu sence? Yani Alanya'nın pas oyununa karşı
Taktiğin ne, ne yapabileceğini, ne yapabileceğini düşünürsün. Alanyaspor senin karşına geliyor. Marafona'dan başlayarak pas yapan bir takım. Ne yapacaksın?
sen yok yok ben yok ben onu demek ben ben onu demek istemiyorum.
Senin e, durumun da belli. Özgüven şeklin de belli. Önce durduracaksın.
Onları sen söyledin. Söz sırası bende. Ben diyorum ki sana bir Fenerbahçeli maç kendi evinde diyor ki rakip takımın pas oyunu olduğu için bizim hocamız doğru taktiği hazırlamış. Geride kabul etti dedin. Yani ben Fenerbahçe olsam böyle konuşmam. Veya konuşamam, üzülürüm.
Abi niye konuşamıyorsun?
Fenerbahçe şu yüzden, bak şu yüzden, şu yüzden, canım benim, şu yüzden konuşamam.
Dünyada, dünyada futbol değişti. Artık bu mantığı alın. Sonuç oyun oynanacak.
Ben Fenerbahçe'ysem rakip Real Madrid değil, Barcelona değil, Alanyaspor. İyi takım mı? Evet, iyi takım. Ama sen Fenerbahçe'sin. Evinde oynuyorsun. Sen daha iyisini oynayacaksın. Sen geri çekilirsen, bak ben sana burada söyleyeyim. Toplam pas beş yüz yetmiş Alanya, Fenerbahçe iki yüz yetmiş. İsabetli pas, isabet, hayır Fenerbahçe yapamaz.
Ya Alanya bunu her zaman yapıyor. Zaten bunu izledin. Bunu izlediğin için Alanyaspor'a da göre hazırlanıyorsun.
Sen, ben şunu demek, ben, ben diyorum ki Fenerbahçe'ysen sen de pasını yapacaksın. Sen şampiyonluğu oynuyorsan rakibin oyunu kabul etmeyeceksin. Sen onu kabul ettireceksin diyorum.
Abi o kadar büyük bir o kadar büyük bir maç yüzdesine girdin ki.
Benim
O kadar kötü bir yüzdeye girdin ki e, iki hafta evvel şöyle yapıp burada ben liderim of diye oturdun.
bana göre bana göre çok yanlış.
Bak şimdi ligin üçüncüsüsün.
Bak konumuz şu.
Yarın öbür gün bak abi ben bağlantılıyım.
Sen olayı hayır hayır sen olayı saptırıyorsun. Bak ben dedim ki Fenerbahçe
Saptırmıyorum abi. Ben sana anlatmak istediğimi anlamak istemiyorsun.
hayır sen dedin ki Fenerbahçe iki maçı bağlantılı şekilde anlatıyorum dedin. Hocamız Alanyaspor'un oyununa göre bir taktik hazırlamış.
Kasımpaşa göre, Kasımpaşa'ya göre de Kasımpaşa taktiği hazırlamış. Tempolu hücum yapacağı belliydi değil mi Kasımpaşa'nın? Kasımpaşa'nın oyunu bu. Ani paslar, tempolu hücum.
Ben isterdim ki siz de yapın.
Fenerbahçe orada durdurmuş. Efendim?
Ben derdim ki biz niye yapamadık? Biz de niye olmadık?
Fenerbahçe yapamadı zaten sezon başından beri. Bunu bin kere burada tartıştık. Ama şu anda bir gerçek var.
Ben
Erol Bulut e, elindeki hastalar, sakatlar. Maalesef Türkiye'de bütün takımların hastaları, sakatları konuşuldu. Fenerbahçe'nin hastalarına, sakatlarına gelince kadro geniş oldu. Pardon da öyle bir şey de yok. Bu kadar birbiriyle oynamamış takım. Samatta'yı görüyorsun. Samatta normalde öyle bir şut mu atar?
Ben sahaya çıksam daha güçlü şut atarım.
Ben şimdi Fenerbahçe, bak sen, sen her şeyi söyledin. Fenerbahçe maç yapıyorsa <clears throat> rakibi kim olursa olsun. Kendindeki maçta pas sayısı yüz altmış beşte kalmış. İsabetli pas sayısı. Rakibin tam üç katını yapmış. üç katını yapmış. Bana göre bu hiç doğru bir şey değil. Ha kazandı mı? Kazandı. üç puan mı önemli? Evet. Ama bir Fenerbahçe hocası veya taraftar dememesi lazım bunu. Rakibe göre Alanya çok iyi pas yapan takım. Biz geri çekildik. Taktiğimiz doğru. Bana göre bu küçük küçük taraftar, küçük takım taraftar. Bunu Konya söyleyebilir. Sivas söyleyebilir ama Fener ama Fenerbahçe ya işte o bir başlık bir şey.
Konya söyleyemiyor. Dörtlüyor geçiyor abi.
Ben genel olarak konuşuyorum. Yani Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Ben Galatasaraylıyım çok şükür. Elhamdülillah. Ama Fenerbahçe de yani Alanya maç yaparken bunu dememesi lazım bence. Ben taktik doğru değildi.
Bence benim benim görüşümce Fenerbahçe iki maçın özelinde de doğruyu yaptı.
Sen görüşün zaten söyledin Murat'cığım.
Ee, gerekeni aldı. kırk maç var. Daha köprünün altından binlerce sular akacak. Neler olacağı belli değil.
Ben işte bu ışık bana göre üç puan önemli aldılar.
Ya ışık
Ee, tebrik ediyorum. Hakemli bir hiçbir şey yoktu. Ee, ben sadece Fenerbahçe için daha iyi bir şey beklerdim. Yani Alanya ben de pas yapacağım. Birebir de kora kora mücadele edeceğim. Bunu beklerdim. Yani senden ben senden şunu beklerdim. Hocamız keşke hücum ağırlık verebilseydi. Veremedik. Demeni beklerdim.
ben abi kırk maçın özelinde bu kadar hastalık varken, virüs varken şuna bakarım. Her an takımda kadrodan kimin gideceği, kimin sakatlanacağı, kimin hastalanacağı belli değil. Ben üç puana bakarım.
Ben onu zaten söyledim.
Rakibimin oyun temposunu durdurma, durdurmaya bakarım.
Tebrik ettim. O ayrı bir şey.
Bu dönem maalesef bu yirmi bir takımlı dönem ve ara verilmeden yapılan tatiller, senin dediğin oyunlar hayal. Hayal.
En iyi, en iyi savunma hücumdur.
Hiç, hiçbir takım için
Ya bak ben sana daha çok söylüyorum. Bak bana bizim futbol pısırık geldi. Ben bunu kabul edemedim. Ha üç puan önemli aldınız. Tebrik ederim. Ama pısırık geldi bu oyun bana göre değil.
olabilir abi. Ben takımımla gurur duyuyorum. En güzelini yaptılar. Seviyorum onları. Böyle devam etsinler.
Sev tabii canım. Allah Allah nasıl versin.
üç, üç puanlarını, üç puanlarını alsınlar yeter.
Hem hakemsiz oldu en azından. Sana şaşırmışsındır. O da iyi oldu.
Ne?
Hakemsiz oldu.
Aa, tabii abi, sorarsan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Fenerbahçeli ve ligi biz organize ediyoruz.
O kadar değil canım ya.
Artık seyredenler görüyor, anlayanlar, anlayanlar görüyor.
Ha bu arada bu arada geçtiğimiz hafta içi federasyon açıklama yaptı. E, limitlerimiz belli oldu. Ha, uymayanlar da olsa zaten sıkıntı olmuyor. Az.
Abi fark etmez. Yap- yapabilmek önemli.
Son sözüm de bence bu senenin şampiyonu futbolla olmayacak. Çünkü kimse iyi oynamıyor. İşte bazen Beşiktaş, bazen siz, bazen biz ama bence futbolun şampiyonu olmayacak. Transfer sezonunu kim iyi kapatırsa bence, çünkü herkesin eksikleri var. Bence şampiyon o takım olacak. Şu an bekliyoruz. Fenerbahçe için Mesut konuşuluyor. Galatasaray Onyekuru dönüyor. Muriç deniyor. Bir sürü isimler dönüyor. Hatta bazen Sörloth dönüyor. Ki ben bunlara gülüyorum, inanmıyorum. Çünkü bizim bütçemiz şu an bir milyon euroymuş. E, o parayla bize kim gelir? E, zor. O yüzden Bekleyip göreceğiz.
Bakacağız abi. Her şeyi göreceğiz. Bravo çocuklar. Böyle oynamaya devam edin. üç puan olsun yeter.
Dedim ki hep böyle şans tutmaz çünkü.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Sergen.
İyi akşamlar.
Biraz senin Fenerbahçe bölümünü fazla yaptık ama affet bizi artık.
Estağfurullah abi. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
İnşallah.